Her salı ve perşembe olduğu gibi Fexobit Hazine ve Araştırma Müdürü Sayın Sercan Yıldırım'a gidiyoruz. Sercan, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nedir bu hafta bizi karşılayanlar sizin cephenizde?
Evet, şimdi öncelikle baktığımızda diğer FED öncesindeki hareketliliklerde biraz daha Bitcoin tarafında hareketlendi. Aslında bundan önceki FED kararlarında satış baskısının daha fazla olduğunu gördük ama şu anda kripto tarafına baktığımızda aslında şu anda biraz daha beklenti olumlu yönde. Çünkü aslında biraz daha piyasalarda son 10 gündür yaşanan şey şuydu. Tamamen aslında QT'den çıkıp QE tarafına geçilecek mi? Aslında Fed'in balans sheet'ine bakıldığında 300 milyar dolar bir enjekten sonra da piyasalarda risk iştahı arttı ve yukarı yönlü hareketlenmeler geldi. Bitcoin üzerine baktığımızda yaklaşık 10 günde %45.66 bir artışla gerçekten hızlı bir korelasyon yukarı doğru çıkış gerçekleştirdi. Sadece Bitcoin tarafında değil, altın ve gümüş tarafında da yükseldi. Aslında 30 günlük matriksine baktığımızda korelasyon matriksine altında Bitcoin tarafına şöyle özetlemek gerekiyor. Yani 0.71'lik korelasyon devam ederken gümüş tarafında 0.80'lik 88'lik bir korelasyon var. Aslında biraz daha bu taraflarda korelasyonu endekslere değil de emtia tarafa doğru kaymış olduğunu da söyleyebiliriz. Market cap tarafına geldiğimizde ise aslında şu anda bakın yine 1 trilyon dolar üzerinde seyretmeye devam ediyor. Merkeziyetsiz tarafı aslında 42'lere dönmüşken şu an tekrardan 50 milyar dolara doğru çıkmış olarak gözüküyor. Teknik tarafa geldiğimizde Bitcoin tarafında şu anda bakıldığında pozisyonlar hala FED öncesi biraz daha short yaklaşmış gibi ama yarın belki gelecek olan konuşmalardan sonra veya 9.30'dan sonraki konuşmadan sonra biraz daha long pozisyonun artması da söz konusu olabilir. Çünkü şu anda tam kırılma noktasında diyebilir miyiz Çağlar? Evet diyebiliriz. Çünkü şu anda bakıldığında 28.500 doları test etti dün itibariyle ve bugün de yarın da gene aynı miktarlardan ret yeme ihtimali var. Şu anda biraz daha hareketlik ve volatilitenin aslında yarın son noktada ulaşabileceğini düşünüyoruz. Piyasa böyle hareket devam ederken aslında bu kadar çok ayrışan coinler de var. SFX'e baktığımızda yaklaşık olarak %44'lük bir artış yakalamış geçen haftaya göre değerlendirdiğimizde. Zincir üstü metriklere gelmek gerekiyor. Çünkü teknik analizin dışında biraz da zincir üstü metriklere baktığımızda, yani blockchain'in kendi metriklerini incelediğimizde çok da detaylı bir şekilde farkları da çıkıyor olacağız. Şimdi bir metrik çektim. Bakıldığında şu aslında son 90 günde Bitcoin'in ve Ethereum'un günlük ortalamasına bakıldığında binde 5.9'luk Bitcoin'e getiri sağladığını görüyoruz. Yani aslında her gün ortalaması bakıldığında binde 5.9'luk getirisi sağladığını görüyoruz. Ethereum tarafına baktığımızda ise bu 0.44, yani binde 4.4 olarak değerlendirebiliriz. Yani sürekli artış şeklinden böyle devam ettiğini aslında 90 günlük bir yükselişte günlük ortalamasını verdiğini görüyoruz. Borsalara gelen aslında baktığımızda çok yükseliş olduğunu gördük Çağlar. Çünkü biz seninle konuştuğumuzda 3 milyardan 5 milyar dolara çıktığında ve hemen de 6 milyara konuştuk. Bugün bakıldığında ise 8 8.36 milyar dolarlık toplamda bir haftada giriş var. Tabii bu kadar çok fazla girişin yarınki gelecek olan FED karar ve konuşmadan sonra ya yukarı yönlü ya da aşağı yönlü sert hareketlerin gelebilme ihtimali yüksek olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bakıldığında son 6 aylık veri üzerinde borsada bulunan miktar BTC bazında %4.4 artmış ve bu da yaklaşık olarak 10 Mart itibariyle hızlı bir yükselişe geçmiş olarak gözüküyor. Buradaki hareketlerin yukarı ve aşağı olması tamamen yarın gelecek olan karar ve konuşmadan sonra yönünün olacağı şeklinde değerlendirebiliriz. Farklı bir metre de söylemek istiyorum. Son 11 ayda Bitcoin adreslere bakıldığında en yüksek karlılık seviyesine gelmiş durumda. O da şöyle 32 milyon adres şu anda karda. Bu Kasım itibariyle baktığımızda 22 milyon adrese kadar düşmüştü ama tamamen Ocak itibariyle yükselişe geçti ve dün itibariyle bakıldığında tam olarak sayı vermek istiyorum. 32.9 milyon adres şu anda karda. Ethereum tarafına baktığımızda da bunun ters bir metrine bakmak istiyorum. Zararda olan adreslerin sayısı o da son bir ayın en düşük seviyesine gelmiş olarak gözüküyor. O da 32.7 milyon adres şu anda zararda. Onun karlılık tarafına baktığımızda da o da 11 ayın en yüksek seviyesine gelmiş. O da 62 milyon adres şu an itibariyle karda gözüküyor. Tabii ki metrikler şu anda pozitif olarak gözüküyor ama dediğim gibi yarın gelecek olan karardan sonra fiyatlamaların çok daha net bir şekilde netleşeceğini düşünebiliriz. Son olarak da haberler kısmına bahsetmek istiyorum. Microsoft Edge tamamen Ethereum tabanlı bir Web3'te bir kripto cüzdan geliştirdiğini belirtti. Burada aynı zamanda NFT'lerin de saklanabileceği bilgisi geldi. Tabii ki Microsoft'un ve diğer büyük firmaların da bu şekilde cüzdan saklama hizmetlerine girdikten sonra biraz daha piyasaların hareketleneceğini düşünüyoruz. Kısaca böyle özetleyebilirim Çağlar. Perşembe günü tekrardan değerlendirebiliriz. Özellikle FED sonrası.
Fexobit Hazine ve Araştırma Müdürü Sercan Yıldırım bizlerle birlikteydi. Kendisini dinledikten sonra şimdi Akıllı Para'da kısa bir araya gidiyoruz. Aranın ardından tekrar birlikte olacağız.